Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin 159. bölüm fotoğrafları yayınlandı. Pusatlar çekildi. Osman Bey, Yakup Bey ve İbrahim Bey'e, Alaeddin'i öldürmek için gerçek kadıyı öldürenin kim olduğunun hesabını sorar. İpler iyice gerilir. Savaş pusatları çekilir. Tam savaş başladığı anda Yunus Emre savaş meydanına gelir. Yunus Emre'nin gelişiyle iki taraf arasındaki husumet nasıl bir boyuta taşınacaktır? Ulcay'ın sirri ortaya çıkacak mı? Bala Hatun, Uçpazar'a gitmiş Ahmet'in katliyle ilgili soruşturmalara başlamıştır. Ahaliden biri sorgulama esnasında Ulcay'ı gördüğünü söyler. Ulcay bu durum karşısında ne yapacaktır? Holofira ve Elçim Hatun arasında neler yaşanacak? Elçim Hatun ve Holofira obada karşı karşıyadır. Elçim Hatun Holofira'nın gitme meselesini sorgular. Holofira gitmekten vazgeçtiğini söyler. Bu durum karşısında Elçim Hatun ne yapacaktır? Osman Bey'in Bursa yolculuğu. Bala Hatun obadaki işleri ele almışken Osman Bey'in yokluğunu sorgular. Kimse Osman Bey'in nereye gittiğini bilmemektedir. Yakup Bey ve İbrahim Bey'in planı tutacak mı? Yakup Bey ve İbrahim Bey de Bursa ve İznik'i alıp Osman Bey'i etkisiz kılma planları yaparlar. Osman Bey'in hedefi. Osman Bey ise Bursa'ya gitmiştir. Osman Bey bir başına Bursa'ya giderek neyi hedeflemektedir? Yakup Bey ve İbrahim Bey'e rağmen Osman Bey Bursa'dan istediğini elde ederek dönebilecek midir? Üç büyük beylik arasında neler yaşanacak? Üç büyük beyliğin arasındaki çekişme nereye doğru evrilecektir? Sonda kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.